Bugün insanların favori şarkısını soruyoruz. Ve Brookhaven'dayız. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, şimdi de insan bulmalıyız arkadaşlar ilk önce. Arkadaşlar kardeşimi buldum. Evet. Kıza selam diyeyim. Selam dedim kıza. Favori şarkınız nedir? Favori şarkınız nedir diye sordum arkadaşlar. Cevap bekliyoruz. Hızlı olun. Evet, favori şarkınız nedir? Hande Yener Mor. Dur bir dakika. Sanki şu şarkıyı bile Mor ve Ötesi olabilir mi? Mor ve Ötesi. Mor ve Ötesi mi? Mor Ötesi. He, tamam. Neyse. Bay bay. Teşekkürler. Neyse arkadaşlar gidelim biz buradan. Tamam, bay bay diyor. Hemen biraz daha insan bulmalıyız. Şuna soralım. Şurada çocuk var. Selam dedim. Favori nedir? Favori şarkınız nedir beyefendi? Nedir? Billie Eilish Good Thing. Ben seviyorum onu. Tamam. Şimdi şunu soralım. Evet. Selam. Hadi. Akşam cevap vermiyor herhalde. Gidelim biz direkt. Kız yine geldi. Neyse gidelim biz. Bak şurada iki kişi var. Soralım bir yine hemen. Selam. Sıra şu.
Şarkını git diyor mal. Yemin ederim mal. Yemin ederim. Abi öküz. Yemin ederim öküz. Öküzlüğüne öküzlük kattırmış. Arkadaşlar şurada insan var. Evet arkadaşlar şurada bir selam diyelim. Selam diyelim kıza. Kız geldi. Çık kız. Esa ne lan? Favori. Şarkınız. Favori şarkınız nedir diye. Değil. Üf yemin ederim bunlar mal nedir? Esa nedir benim ne üf. Bu ne ya? Bir şey diyeceğim, altına nasıl girdi bunlar? Ben de girmeye çalışacağım. Pink Venom. Teşekkür ederim. Thank you. En sevdiğim. Ederim. Teşekkür ederim. Size bir şey söylemek daha istiyorum. Hani şu altı yer var ya böyle insanlar geçmiş. Oraya nasıl geçildiğini de göstereceğim. Şöyle şuraya iki herhangi bir yere. Sonra şöyle çıkıyoruz. Ay olmadı. Basamadım. Şöyle şu ortaya basalım. Olmuyor ya, yeter ya. Hep benim olmak zorunda. Arkadaşlar olmadı. Ya ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Olmuyor. Şuraya herhangi bir böyle basalım. Üf, çık ya. Heh, arkadaşlar şimdi oldu. Bakın şimdi. Buraya böyle istediğimiz kadar basıyoruz. Ve sonra geri çıkıyoruz. Bakın oraya. Ve geri şöyle gidelim. Nereden gidiliyordu? Heh. Bakar mısınız? Ne yapmışlar buraya? Geri gidiliyor ama bakın gidilmiyor. Şuraya basarak gidiyor. Neyse. Bakar mısınız? Buraya ev bile yapmışlar. Ne güzel. Neyse biz burada insanları... Uy, burada kalın lan. Neyse arkadaşlar geri çıkalım biz şuradan. Daraldım burası neresi? Nereden çıkıyor? Çıkıyor. Çıkılıyor.
Arkadaşlar olamaz. Boncuk. Aa, bakın. Burada bir yer buldum.
Aa bakın. Burada bir yer gördüm.
Yeminle bir laf buldum. Bir yer buldum.
Ne buldun?
Arkadaşlar insanların favori şey.
Para mı buldun?
Bak ne buldum burada. Gidiliyor.
Ev.
İstediğimiz kadar gidebiliyoruz bu arada.
Dur ben de senin yanına geleyim mi?
Gel de buranın çıkışı yok herhalde.
Suyla, suyla geleceğim.
Arkadaşlar buranın çıkışı yok. Direkt reset atalım bence.
Ve
Neyse biz biraz sormaya devam edelim yine de. Arkadaşlar bu sefer kardeşime soruyorum. Selam dedim.
ne?
Selam dedim. Hadi cevap ver. Selam de sen de.
Selam. Se Selam.
Ee, favori şarkınız nedir? Favori şarkınız nedir dedim. Neymiş bakalım en sevdiği şarkı. Pink Venom. Ya herkes iki kişi iki kişi Pink Venom dedi. İki kişi kişi Pink Venom dedi. Neyse. Neyse ya, öf canım sıkıldı. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hatta arkadaşlar bir şey daha soracağım. Daha soralım. Şunu soralım. Selam diyeyim. Favori şarkınız nedir? Efendicik. Hanımefendicik. Neyse ya soruyorum hadi. Ya cevap vermiyor ya, neyse. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.